Çiçek.
Number twenty.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topa öylesine sert vuruyor ki kalecinin hiçbir şey yapamamasına yol açıyor. Enfes gol.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Takımlar seri penaltı atışlarına geçiyor. Ve işte penaltı vuruşları başlıyor. İlk penaltıyı o kullanacak. Soğuk ve penaltı noktasında hata yapıyor. Ve şimdi konsantre olmak için elinden geleni yapıyor. Penaltı kaçıyor. Kaleci bu topta çok rahat. Sıradaki penaltıyı o kullanacak. Gol! Penaltıdan top ağlara gidiyor. Penaltı kaçtı. Kaleci için çok kolay bir kurtarış. Ve şimdi kullanma sırası onda. Sakin kalmalı. Gol! Penaltıyı gole çevirdi. Ve top ağlarda penaltıyı kaçırmıyor. Ve şimdi penaltıyı kullanmaya geliyor. Ve bu penaltıyı gole çeviriyor. Ve kritik penaltıyı kullanmaya doğru geliyor. Bunu kaçırma lüksü yok. Ve gol! Penaltıyı kaçırmıyor. Ve şimdi takımına bu mücadeleyi kazandırabilecek penaltıyı kullanmaya geliyor. Ve penaltı direğe takılıyor. Sert ama iyi bir şut olduğunu söylemek mümkün değil. Topu öyle bir noktaya gönderdi ki sert olmasının hiçbir önemi yok. Gol! Penaltıdan hata yapmıyor. Ve penaltıyı kullanmak için geliyor. Ve top ağlara gidiyor. Penaltısını kaçırmıyor. Ve işte penaltı noktasına gelen sıradaki oyuncu. Ve top ağlara gidiyor. Temiz bir penaltı kullanıyor. İyice konsantre oluyor. Sıra onda. Ve gol! Hatasız bir penaltı.
Ve top ağlarda. Penaltıdan üzerine düşeni yapıyor. Evet, sıradaki penaltıyı o kullanacak. Ve penaltıdan ağları buluyor. Ve top ağlarda. Hata yapmadı. Ve sıra ona geldi. Soğukkanlı olmalı. Kaleci topa dokunuyor ama yeterli olmuyor. Ve gol! Penaltıyı gole çeviriyor. Sıradaki penaltı onun. Odaklanmaya çalışıyor. Kaleci az kalsın kurtarıyordu ama top ağlara gitti. Ve penaltı kaçtı. Kaleci gole izin vermedi ve takımına maçı kazandırdı.
Topun nereye gideceğini tahmin etti ve yaptığı kurtarışla bu maça noktayı koydu.
Ladies and gentlemen, it's been an exciting game of football. Now let's head on to the station underway. Thank you very much for